Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dana ön kol kürek kemiği nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle burayı açıyoruz. Tek yerinden. Daha sonra şu yanları güzel açmanız gerekiyor. Bıçağı güzelce dayayın. Tek seferde böyle açın. Bu tarafta yine aynı şekil. Tek seferde güzelce bıçağı dayayıp açıyorsunuz. Şu şekilde açılmış olması gerekiyor. Böyle zarından kurtardıktan sonra burayı asılın zaten geliyor. İster bıçağın tersiyle ister pirzola demiriyle açabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi arkadaşlar burayı hiç kendinizi yormanıza gerek yok. Buradan bastırıyorsunuz. Şu yanları bıçağın ucuyla şu şekilde açtıktan sonra şöyle kangırttırıyorsunuz. Parmağınızı şu şekilde sokarak böyle asıldıktan sonra bunu kaldırıyoruz. Burayı açtıktan sonra bu sefer burayı açıyoruz. Bıçağın ucundan kangırttırıyoruz bunu. Buraya da yine aynı şekil. Buraya parmağımızı soktuğumuzda rahatlıkla açılıyor. Buraya pirzola demiri de sokabilirsiniz. Buraya asıldığında geliyor. Güzelce asıldıktan sonra şu çıktıktan sonra şöyle göstereyim. Burayı böyle kangırttırarak şöyle keserek asıldıktan sonra işte bu şekilde tertemiz çıkıyor. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorumlarda bir dahaki sefere hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız onu yazarak yorumlayabilirsiniz.